Ne yaptınız? Özlendim mi abim? Eyvallah eyvallah. Vallahi ben de özledim. on dört gündür yoktum. Bir yılbaşı, ondan sonra bir şehir dışı Kings League falan filan derken on dört günü devirmişiz. Harbiden devirmişiz. Geçmiş olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. <coughs> Vallahi diyet, o kadar diyet yaptım yeni yıla girmeden önce arkadaşlar. O kadar diyet yaptım. En son bak sofrayı size anlatıyorum. Yılbaşı için ben gaza geldim, tamam mı? Dedim ya benim eniştem et toptancısı diye. Ondan sonra ben yılbaşı için gaza geldim. Misafirler de var diye. Enişteme ben bir et siparişi verdim ama eniştemle beraber yaptık, tamam mı? Ben diyorum ki enişte işte sucuk. İşte normal diyorum ki işte şu kadar yeter mi? Eniştem diyor ki yetmez oğlum saçmalama. Ondan iki paket yapayım. Enişte pirzola yapalım. Yetmez oğlum, ondan da iki paket yapayım. Enişte tavuk yetmez oğlum iki paket. Eniştem yetmez oğlum. Enişte yetmez oğlum. Enişte yetmez oğlum derken eniştemin, Allah razı olsun ellerinden öperim, çok kral adamdır. Eniştemin o beni gaza getirmesinden dolayı bak yılbaşı günü normalde hani yılbaşı gününde sadece bir mangalda bitmesini hesapladığımız eti üç gün boyunca sabah akşam yedik. Tamam bak üç gün boyunca sabah akşam yedik ve bitmedi. Hala dip frize koydum, şu an dip frize bir, bir kısmı da dip frize duruyor. O kadar fazla yani. Tamam mı? <coughs> Ve herkes yiyici ha. Tuğkan abi var, işte Lazona var, ben varım, Kordi var, tamam mı? Yiyici ekip yani. Dört erkek buluştuk. Dedik ki yılbaşını beraber böyle geçirelim. Sait'i saymıyorum. Sait yiyici değil. Gerçi Sait, gerçi Lazona'dan çok yiyor Sait de. Ondan sonra şimdi bak. Ee, şey yapalım dedik bir de. Etlerin yanına bak bir de bu kadar et bitmeyen etin yanına bir de dedik ki Tuğkan abi bak biz yiyici adamız falan. Tuğkan abi dedi ki evet oğlum yiyici adamız falan. Dedim abi bak ben meze ayarladım. İşte iki kilo bir de kendim bir meze ayarladım. Yani baya kendim evde bir meze yaptım. Tavuklu böyle kuskuslu. İşte onu da şöyle büyük bir kapta yaptım, tamam mı? üç nereden baksan üç kilo meze yaptım. Dedim ki abi bir iki tane de şeyden gelecek. Bir tane bizim şeyci bir abla var. Mezeci bir abla var. Ondan sipariş verdim. Sen meze falan sakın abi girme, gir, alacaksan da tadımlık az al dedim. Tamam. Abi Tuğkan abi de altı kilo meze yaptırmış. Bak. dört beş kilo benden, altı kilo da Tuğkan abiden on bir. Tamam mı bak? on bir kilo meze. on bir kilo.
Sabah akşam yani yılbaşı gecesinde bitirmeye hesapladığımız şeyleri dört gün mü üç gün mü ne boyunca sabah akşam yedik, yine bitmedi. Yani çok bokunu çıkarmışız. Hesaplamada bir hata var ve hepsi leş gibi sarımsaklı. Hani salona oturmuşuz, sohbet muhabbet ediyoruz ama yani salona bir çakmak yaksam hav diyecek, hani o bir anlık böyle alev alıp patlar gider, yok olur birden hani oradaki her şey. Aynı öyle bir pat diyecek gidecek, öyle bir sarımsak. Hani bir de bol bol sarımsakları atmışız içine. Öyle böyle değil. Abi insanın gözü doyacak derler ya. Bizim harbi göz doyması ile ilgili bir problemimiz varmış. Harbiden bitiremedik. En son bak en son Kordi ile <laughs> bizim orada şimdi on beş yirmi tane kedi var, tamam mı, köpeklerin dışında. En son Kordi ile mezeleri böyle şey yaptık, böyle azar azar kalmış ya hepsinden. Kordi ile kedilere meze tabağı yaptık, tamam mı? Şöyle sokağa güzel bir sıralama yaptık. Orada kediler falan yesin diye. Bir, en son kedilerin hepsi bir mezeyi yalıyordu. <laughs> Hani bitmedi artık, başka çözüm bulamadık. En son kediler ekmekli mekmekli mezeye yardırıp gidiyordu. Hayvan gibi almışız ya orada harbi. Çok şeydi. Ondan sonra oradan çıktık. Ya Tuğkan abi bir tatlı yedirdi bize. Abi bu kadar güzel bir tatlı yok, tamam mı? Tuğkan abilerin oraya gittiğim zaman. Ya mükemmel bir tatlı ama ya tatlıyı yedim, bildiğin bir kilo aldım. Öyle böyle değil arkadaşlar. Ya orada da dondurma, kalan full çikolata ama muz var, çilek var. Hayvan gibi çikolata var yani. Öyle böyle değil. Ya bayağı bildiğim bir yedim onu. Net oradan da bir kilo koydum. Tüm yaptım diyet hepsi geri almışım hepsini kilonun. Hepsini aldım. Ondan sonra ne yaptık işte böyle yemek memek derken. Ya yeni yıla yiyerek girdik. Harbiden yiyerek girdik. Etler de bitmiyor, hiçbir şey bitmedi. Bereketli sofra kurmuşuz ya da aşırı almışız. Bereketli olduğuna inandırıyorum kendimi. Ondan sonra çıktık işte Kings League. Çok güzel gittik. Çok iyi hareket ettik. Mükemmeldi takım. İlerledik ilerledik. Orada da en son yine çeyrek final. Çeyrek final bizim için artık şey oldu yani, travma oldu bu. İki oldu. Harbiden bu kadar yeni olduğumuz bir turnuvada da gerçekten şu çeyrek finale çıkmamızı da kötüleyen şeyler var falan diye bunu basite alan insanlar var. Çok kolaysa gidin kendiniz yapın. Bu gerçekten çok zor bir etkinlik, anlamıyorsunuz yani. Dünyaca ünlü insanlar var. Bu arada benimle alakalı bir durum değil. Ben sadece dışarıdan bir göz olarak söylüyorum. Yoksa ben takımda benim bir şeyim yok. Hani takımın kurulmasında etmesinde oraya emek veren kişi ben değilim. <coughs> Ama ben şahit olduğum için biliyorum. Orada vize problemi var, futbolcular var, ligi olan var. Oraya ekip kuracaksın, o adamlar anlaşacak. Odur budur şudur. Zor bir şey yani, anladın mı?
Ve o karşıdaki takım da çok güçlüydü. O Brezilya zaten şampiyon olmuş. Zaten geçen sene de şampiyona yenildik. Bu sene de şampiyona yenildik. Ama güzeldi. Ben çok keyif aldım bu sene yine Kings League'den. Harbiden güzeldi. Herkesin eline emeğine sağlık. Siz de inşallah keyif almışsınızdır. Bir tane salak da şey yazmış. Primciler başka bir şey bulamadınız mı falan. Ulan Türk forması dışında ne giyebilirsin lan? Şey yani Türkiye'yi temsil ediyorsun. Logomuz zaten şey bayrağın yani. Hani logo, takımın logosu da bayrak. Türk takımı. Olayı o zaten, hani herkes Türk takımı oluyor. İşte birisi Brezilya takımı oluyor. Bayağı herkes ülkesini temsil ediyor orada. Eşek araştırmamış bile, onu bile anlamamış yani. Kendi kendine konuşuyor. Her ağzına gelen bir şeyler üfürüyor. Bu arada şu an bana bakmayın, ben kaç gündür yayın yapmıyorum, zorlanıyorum ha. Klasik bizim ilk yayınlardan olacak. Ben ben bakarım bazen, alınmayın. Aleykümselam. Hastalığı atlattım mı? Heh, dur onu anlatacağım. Ondan sonra abi tam Ankara'da işte ilk maçı izledik. Şeye gideceğiz. Ee, artık Tuğkan abinin oraya gideceğiz. Tuğkan abinin oraya gitmeden önce Okan beyefendisi geldi yanımıza, tamam mı? Okan beyefendisi yanımıza geldi. Orada zaten en çok Kordi ile yan yana oturdu, tamam mı? Okan oradan virüsü Kordi'ye bir sapladı. Virüsü Kordi'ye sapladıktan sonra ilk zaten o gün Kordi mefta. Kordi hasta oldu falan, çok kötü falan. Dedik lan Allah'tan gitti hani çocuk. Gitmeseydi hepimize bulaştırırdı derken tak. İki gün sonra Tuğkan abi şık gitti. Tamam mı? Tuğkan abi ateş, ondan sonra öksürük, ondan sonra halsizlik, soğuk soğuk terleme, dedim aha sıra bize geliyor. Abi Tuğkan abiden de iki gün sonra şak bana bir geldi. Ben de sadece öksürük, ondan sonra işte böyle gripimsi bir şey ve feci baş ağrısı. Ya ben ömrümde baş ağrısı yaşayan bir insan değilim. Ama ilk defa bu kadar başım ağrıdı yani. Öyle böyle ya. Gözümü hareket ettiriyorum, başım zak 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 zak. Gözümü sağa kaydırıyorum, başım zak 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 zak. Kafamı şöyle sallıyorum, başım zak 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 zak. Sanki bir şey var yani, anladın mı kafamda? Şu anda da hala işte bir geçiyor gibi oluyor, geri geliyor. Geçiyor oluyor, geri geliyor. Geçiyor gibi oluyor, geri geliyor. Çözemedim. Koronavirüs mü? H R P V mi? Öyle bir şey diyorlarmış da. Bilmiyorum artık ne olduğunu. Hastaneye de gitmedim. Yeni virüs diyorlar ha. Yeni virüs diyorlar. Çok geçmiş olsun. Eyvallah, teşekkürler. Yeni virüs diyorlar. Aynen öyle. Ne olduğunu bilmiyorum ama değişik bir virüs. Valla ne aşısı olduğunu bilmiyorum. Ne virüs olduğunu da bilmiyorum.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.